Artık Türkiye dünyanın gündeminde uzun vadeli değil. Önümüzdeki ayın borçlarını Türkiye nasıl döndüreceğini artık bugün itibariyle bilmiyoruz. Türkiye birkaç tane her biri birbirinden facia senaryoya doğru gidiyor. Bir, Konkordato. Yani Arjantin gibi 1979'larda Türkiye'nin yaptığı gibi kardeşim ben borçları aldım ve ödeyemiyorum. Şimdi bu bir. İki, Turan Bey, maalesef veriler bu yönde. Erdoğan kongrede bunun ipuçlarını verdi. Halka dedi ki yastık altınızdaki paraları istiyorum sizden. Mealen onu söyledi. Onlar milli servettir, getirin onları dedi. Ya uluslararası piyasalara dönüp diyecek ki aldım ama vermiyorum, sıkar tabii o. Türkiye on yıllarca bir kuruş borç alamaz bir daha. Ya onu diyecek ya da halka gidip dönecek diyecek ki ülkemize büyük bir emperyalist baskı var, saldırı var. Bakın bunun altyapısını kuracak önümüzdeki günlerde. Halka bir tekalifi milliye yasası benzeri mülke, varlıklara el koyma yönünde ilerlemesi için halka bunu kabul ettirecek bir senaryo lazım. O yüzden Montreux Anlaşması'na girdiler. O yüzden Türkiye'nin Lozan Anlaşması'nı gündeme getiriyorlar. Ve önümüzdeki günlerde bu senaryolar artacak. Halka dedirtmeye çalışacaklar ki vay anasına ya, ya bizim ülkemiz elden gidiyormuş. Biz bırakalım şu açlık maçlık işini, bırakalım şu enflasyon, faiz bilmem ne oldu, döviz kuru ne oldu. Bizim varlıklarımıza çökerse de çöksün artık. Ama eğer Erdoğan'ın önünde bir erken seçim varsa ki bence kesinlikle var, başka türlü yoluna devam etme şansı yok. O zaman halkın varlıklarına çökmektense maalesef daha büyük bir zarar vermek üzere yurt dışına dönüp ben borcu ödeyemiyorum diyecek. Ama bunun için bir milli tehdit yaratmaya çalışıyor. Şu anki mutfakta pişirilen proje bu. Bir büyük varlık yokluk senaryosu üzerinde çalışılıyor ki dünyaya dönsün, vermiyorum kardeşim ben de sana bu parayı. İşte bu bakacağız hangisi. Ve bir şey daha. Tabii ki Türkiye'ye geliyorsun ama çıkamıyorsun bir daha. Şu an sermaye hareketlerine kontrol geliyor. Uluslararası piyasalara bir kandırdı, zarar ettirdi. İki, şimdi yürüdüğü yol bu. Uluslararası kurumlar artık şimdi bunu konuşuyor. Diyorlar ki sermaye hareketlerine Denetim geliyor. Yani Türkiye'ye girmek serbest, çıkmak yok. Kim gelecek? Türkiye bir moratoryuma, bir iflasa doğru sürükleniyor. Bu şu anlama geliyor. Dövizi tutma şansı Türkiye'nin yüksek bir faiz vererek bile artık Erdoğan'ın dövizi tutma şansı kalmamıştır. Yakın gelecekte benim 2023'ün sonu için beklediğim o 1 dolar 15 TL olacak senaryosu maalesef 2023'e kalmayacak artık. Gelmekte olan, <clears throat> üzerimize doğru gelmekte olan felaket maalesef kontrolden çıkmış ve hızlanmış bir şekilde üzerimize geliyor Turan Bey. Hafta sonu yaşanan Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alma olayı tümüyle farklı bir yere olayı taşıdı ve bütün güvenilirliğini, itibarını yok etti tek adam rejiminin.
Yıllardır orta gelir tuzağını yazıyorsunuz. Hatta uyarıyorsunuz. Belki yanlışsam düzeltin, 7 yıldır, 8 yıldır son. Orta gelir tuzağına düşüldü. Bu programlarda da daha önce konuştuk sizinle. Peki düşecek başka bir yer kaldı mı? Şimdi nereye düşecek ülke?
Turan Bey, orta gelir tuzağı neydi? Herkesin anlaması için çok çok basitleştirerek minik arz edeyim. Orta gelir tuzağı şu demekti. Belli reformları yaparak, mesela 2001 krizinden sonra Türkiye Avrupa Birliği'ne girme aşkıyla para bulamadığı için IMF ile para anlaşması yaptığı için mecburiyetten Türkiye birçok reformları yaparak mali disiplinini toparlayarak, ülkenin kurumsal yapılarını güçlendirerek, mukayeseli üstünlüklerini toparlayarak, Avrupa Birliği'nin de desteğini alarak bir dünya ekonomisi de iyi bir zemindeydi, destekleyici bir yöndeydi. Çok fazla bol para vardı. Bu imkanla birkaç tık, birkaç kademe yükseldi. Ve üst orta gelirli bir ülke oldu. 2012 yılında da 12.500 dolarlık milli gelire ulaştı. Ve böylece Türkiye acaba maküs talihini kırıyor, artık Türkiye Zenginler Ligi'ne doğru aday olduğu Avrupa ortalamasına doğru gidiyor mu diye olumlu bir hava yakalamıştık ki Erdoğan bütün masalara tekmeyi koydu. Ve böylece şöyle bir noktaya geldik. Yakaladığın yerde bile patinaj yapıp gidemiyorsun. Maalesef geri kaymak zorundasın. Ve 2012 yılından beri tam 8 senedir Türkiye geri kayarak 2020 yılında kişi başı geliri 8.000 dolar bazına geri düştü. 8 senedir aralıksız küçülen bir ülke. Hiç tarihinde olmamıştı.
Ve buna rağmen enflasyonunu düşüremiyor. Buna rağmen faizini düşüremiyor. Buna rağmen borç dağlarını yok edemiyor. Tam tersi sürekli üzerine koyuyor. Şimdi dolayısıyla Türkiye yeni bir çukura mı gidiyor? Evet. Geldiği yerden ileriye gidememenin adına orta gelir tuzağı dedik. Geldiği yerden devam edememenin patinaj yapma aşamasına orta gelir tuzağı dedik. Geri kayma aşamasında da şu an başka bir aşamaya vardık. O da şu, Turan Bey, Türkiye artık tersine sanayileşme sürecine girdi. Yani o şu demektir. Türkiye kurumlarını, makroekonomik istikrarını, anayasasını, altyapısını, internet hızını, hukukun üstünlüğünü, şeffaflığı denetimi, kaliteli insan malzemesini, üniversitesini, bilimini, ekiplerini kaybettiği için Türkiye'de artık ucuzcu olan sektörler Türkiye'den Endonezya, Çin, Orta Doğu gibi bildiğimiz klasik geleneksel tekstil sektörü, bir takım beyaz eşya sektörü, bir takım elektronik sektörler Türkiye'den maalesef ayrılma sürecine girecek. Çünkü Türkiye'de yarışma şansın yok. Bir parantez açalım. Bu Türkiye'nin yüzünü güldürmeyen, Türkiye'yi zenginleştirmeyen, Kore'nin, İngiltere'nin, Almanya'nın 100 senedir çıktığı bu sektörlerde kalabilmek için Türkiye Avrupa'nın dibinde copla, o hallerle Çin yaratmaya çalışıyor. İşte onun için dindar Erdoğan, o Erbakancılar, o milli görüşçülerin destek verdiği bu sarhoşlar, hırsızlar, ayyaşlar, faizciler, kumarcılar, soyguncular, tarihe not düşelim. Erbakan'ın milli görüşçüleri %99 oranında bu Erdoğan'ın arkasında dizilmişler bugün. Bunu kimse unutmasın. Milli görüşçü bu. Öyle şimdiki Saadet Partisi'nde %1'e varmayacak bir rey var. Onları da şimdi yanına çekiyor yaşlılar üzerinden. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırarak, bilmem neler yaparak oraya yani sıfırlamak istiyor. Milli görüşçüler 10 senedir bu adamın arkasında ve bu adam TÜSİAD'cı sanayicilerin karşısına çıktı, dedi ki siz daha çok kar edin diye ben OHAL yaptım bu ülkede. Darbe tezgahladım bu ülkede. Emekçiler toplu sözleşme yapamasın, maaşlarına zam alamasın, siz de iyi kazanın diye dünyanın gözlerinin önünde bunu dedi. Milletin gözlerinin önünde bunu dedi.
Saadet Partililerin, milli görüşçülerin gözlerinin önünde söylediler. Şimdi %99 arkasına dizilmişler. Şimdi bu parantezi kapatalım. Yani Türkiye bu Türkiye'nin yüzünü güldürmeyecek, zenginlik getirmeyecek, orta gelir tuzağından çıkartmayacak, kişi başı geliri bir daha artırmayacak bu sektörlerde kalmak için halkın ücretinin üzerine çökmek zorunda. Bakın açlık sınırı 3000 TL'ye çıkmış durumda. Yoksulluk sınırı 8000 TL'ye aşmış durumda. Bir teklifim var. Zerre kadar Allah'tan korkuyorsan, zerre kadar ahlakın varsa, sarayda lüks ve debdebe içinde yaşayanlar, son model arabalarla uyuşturucu çekenler, zerre kadar insansanız o zaman asgari ücreti açlık sınırına endekslersiniz. Yarattığınız ülkede açlık sınırında halkı yaşatamayacaksan defol ve git bu ülkeden o zaman. Bari açlık sınırında yaşatamayacaksan, gözlerimizin önünde şu soygun ve lüks ve debdebeyi sürdürürken bari bunu yap o zaman. Enflasyona endeksle ücretleri o zaman. Enflasyonu sen yaratıyorsun. Enflasyonu sen düşüremiyorsun. Parayı sen basıyorsun. Çetene pahalı ihaleleri vererek o pahalı ihaleler üzerinden halkın cebine elini sen sokuyorsun. O zaman açlık sınırına asgari ücreti endeksle, enflasyona endeksle de görelim o zaman. Şimdi dolayısıyla konuya dönüyorum. Bunları Türkiye'de tutabilirse böyle tutacak. Bir merkezi planlama mantığıyla, bir faşizmle kafasına vurarak tutacak. Bunu yapamazsa bunlar gidecek zaten. Ama esas büyük haber şu Turan Bey. Bu gayet normaldir. Bu iktisat teorisinde biz buna uçan ördekler hipotezi deriz. Kardeşim senin ülkenden tekstil sektörü gider çünkü sen kalkınmış o aşamaya gelmişsin, ucuz ülkeye gitmesi lazım. Senin ülkene de senin ülkenin o seviyesine uygun başka sektör gelmesi lazım. Teknolojilerin gelmesi lazım. Ne gelmesi lazım? Elektrikli otonun gelmesi lazım, otomasyonun gelmesi lazım, bilgisayarın gelmesi lazım, inovasyonun gelmesi lazım, Ar-Ge'nin gelmesi lazım. Tam tersi Türkiye'den bunlar gidiyor Turan Bey. Bakınız niteliksizler başka yere gidiyor. Nitelikliler kendi ülkelerine geri dönüyor ve hatta Türkiye'den daha iyi olan ülkelere gidiyor. O zaman işin adı şu, gidenin yeri dolmadığı gibi daha niteliklilerle, göreceli olarak niteli olanlar da ayrılıp gidiyor Türkiye'den. Türkiye önümüzdeki dönemde Bütün üretim eksenini, üretim zeminini, şirketlerini, yüksek döviz, yüksek faiz, yüksek borç, bütün bilançoları darmadağın olmuş durumda. Önümüzdeki günler kapkaranlık günler, çok üzgünüm. İşsizliğin patlayıcı, bunların hepsini görmek için bir tek şeyi bekleyecek Türkiye. Erdoğan'ın bir seçim daha kazanmasını. Ondan sonra göreceğiz nasıl bir alevin içerisinde yaşadığımızı Turan Bey. Maalesef Türkiye Osmanlı'nın son dönemindeki üretimsiz, tarımsız, altyapısız, teknolojisiz, beşeri sermayesini kaçırmış, tabiri caizse yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini dediği bir kurtarıcı arar pozisyonda dibe vurmuş hale doğru gidiyor.